Diyelim.
Merhabalar.
Hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle yeni projeniz.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz bu yeni proje için?
Vallahi heyecanlıyım. Ben böyle ilk çıkışlarda hep heyecanlı oluyorum.
Hı hı.
Sanırım herkes öyledir. Umarım beğenilir. Çok büyük bir emek var. Aylardır çalışıyoruz. Kostüm provası, makyaj provası biliyorsunuz bir dönem işi olduğu için çok titizlendik.
Evet.
Hem kamera önü hem kamera arkası çok titizlendik. Umarım insanlar, seyircilerimiz de beğenirler.
Eskiye gidebildiniz mi 90'lar? En güzel yıllardı aslında.
Ay çok tatlı oluyor. Sete bir giriyorum, bütün objeler böyle benim genç kızlığımdan, çocukluğumdan kalan, işte şu çevirmeli telefonlar, her şey.
Hı hı. Tüplü televizyon.
Ya evet, yani oyunculuğun ben bu kısmını çok seviyorum. Zamanda yolculuk yapabiliyorsun, geleceğe gidebiliyorsun, geçmişe gidebiliyorsun. Gerçekten çok güzel, çok zevkli.
O 90'lara gittiğiniz zaman sizi en etkileyen ne olmuştu efendim sette?
Sette mi?
Evet.
Yani ben kendime bakınca da etkileniyorum çünkü saçım başım da öyle oluyor, kıyafetlerim de öyle oluyor.
Hı hı.
Gördüğüm her şey, diğer arkadaşlarımın kıyafetleri, kostümleri, konuşmalarımız, o zamanki yapılan konuşmalar, o zamanın ruhunda konuşmalar da çok farklı.
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
Daha naif, daha kibardı değil mi efendim o zaman?
Biraz öyleymiş galiba. Biraz daha naiflik.
Özledik mi eskileri?
Ben öyle bir tip değilimdir.
Hı hı.
Ben anda ne gelecek ne geçmiş, şu anın içinde buradayım.
Hı hı.
<laughs>
Efendim hayırlı da olsun diyelim. Programdan öğrenmiştik yeni ilişkinizde. Neler söyleyeceksiniz? Ne zaman başladı? İlk defa da karşılaşıyoruz ama birazcık paylaşırsanız çok seviniriz.
Evet. Tamam, şimdi zaten çekersiniz, ondan sonra da artık bir daha bir süre takılırsınız diye düşünüyorum.
Tabii ki de. Siz nasıl dersiniz?
Yani ne diyelim, mutluyuz.
Hı hı.
Başka ne denebilir?
Bence yeterlidir.
Keyfimiz yerinde diyelim yani.
Tanışma nasıl oldu diyelim efendim aslında. <laughs>
Oo, soğuğu yer kabuğu su. Bir arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık.
Hı hı.
Yani bizi match etti bir arkadaşımız.
En etkileyen yanı ne oldu?
Neyin?
Sizi.
Mehmet'in mi?
Evet.
Ya öyle bir yanı gibi bir şey değil o. İçsel bir dürtü de böyle, yani o çok böyle yavaş yavaş gelişen bir şey.
Hı hı. Mehmet Bey'e de soralım. Efendim size de sormak isteriz. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim nasıl etkilemeyi başardınız diyelim. <laughs>
Yani öyle bir etkilemek gibi çaba olmadı ne bende ne onda.
Hı hı.
Yavaş yavaş bir şekilde uyuştuk. Son derece harmonili bir şekilde yavaş yavaş gelişti.
Hı hı. O zaman fazla...
Efendim son soru.
<laughs> Çok iyi.
Mehmet Bey destek oldu mu rolünüze? Çünkü psikolog kendisi. Yani bu rol için efendime söyleyeyim destek aldınız mı kendisinden?
Yok, almadım.
Eski partneriniz Taner Ölmez Medcezir dizisinin yeniden başlamasını istiyormuş. Sizin de böyle bir isteğiniz var mı?
Aa, Taner.
Hatta ateşi attım dedi ben ortaya.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok tatlı. Ya ben şimdi bu projedeyim. O yüzden beni beklesinler.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Efendim oynadığınız roller hep şehirli, entrikacı kadınlar. Burada farklı bir rol.
Evet.
Buradaki karakter, Nermin karakteri de şehirli bir kadın. Ama bu karakter daha önce oynadıklarımdan farklı olarak ailesine ve çocuklarına çok düşkün bir karakter. Yani böyle bir dişi kaplan arketipi var. Evine ve yuvasına çok bağlı bir karakter.
Tam 90'lar annesi diyebilir miyiz?
Ya anneler hep öyle. Hangi yılda olursa olsun.
Peki efendim, son soru sorayım. Biyografi filmleri çok gündemde. Birinin hayatına can vermek, hayat vermek istiyor musunuz siz de? Genellikle hani böyle sanatçıların hayatlarını oynarlar ya. Birini canlandırmak istiyor musunuz bir biyografi filminde siz de?
Yani yok ya, düşünmediğime göre şimdiye kadar herhalde böyle bir isteğim yoktur.
Allah mesut etsin efendim.
Çok teşekkürler.
Peki efendim, çok teşekkürler. Çok sağ olun.